Selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni bir videomuza, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Hasan Otuk. Bugün de Elmuşkül'e doğru geldik.
İçin anasında gelmiyor. Değişik çekiyorsunuz.
Yok ya. Yok gerçek konuşmam gerçek.
Merhaba arkadaşlar o zaman.
Elmasın çevresini indirtmiyor.
Merhaba.
Herkese
Annem ne oldun annem bir konuş bakalım.
Vallahi dermanın tatlısını yiyorum.
Derman tatlısı. Elmas'ınkini yiyeyim mi?
Elmasınkini yedim he.
Ha.
Anam anam bir konuş anam de.
Afiyet olsun kuzum.
Konuşmuyor ya.
Annem öyle demişler de ben türkünü yaktım. Eski tadım yok artık. Durgunum duruldum. Yükselim gitti İzmirlere de incindim, kırıldım dedim.
Hasan.
Hep içime atmaktan inan ki yoruldum yükselim dedim.
Hasan. Hasan. Bana da Aslansın yarın türküsü.
Efendim? Sarı balım yürü, sarı Ömer'im yürü, yürü, sarı koçum yürü, aslansın balım.
Annem Bu şarkı da onun.
Ha?
Dişin göster diyelim.
Dişi göster bana oğlum dişini. Hani diş? Ana ana.
Dişi göster. Ha, dili gösteriyor vallahi da.
Allah yerim seni la, yerim la.
Maşallah sübhanallah Allah'ım esirgemeyelim.
Paşala paşala.
He, Allah'ım nazarlardan korusun.
Amin inşallah. Ömer'ime de maşallah alır arkadaşlar.
Evet.
Nail kardeşim de baş koşu öyle kuruldu. Arre, sakalla kestirdi bir ön.
Merhaba sevgili takipçilerimiz. Kanalımıza hoş geldiniz.
Elmasım da adamın kralı. Elmasım var ya bugün ağalığını yaptı yine. Lafıyla burayı şinlendirdi.
Araya. Şimdi,
İcraat olmasa da <laughs>
şimdikli bacım benimdi. Şimdikli bacım.
şinlikli bacım benim. Adamın kralı.
Elmas ne diyor?
Vallahi.
Durum icraat diyor olmasa da diyor.
Ana sarı.
Kulaklarını çınlattık yemekte.
Bunun dişini yiyeceksin, dişini. Dişini.
Şimdi nasıl gidiyor dedi.
Allah.
Bu diyor ki evvelsin elmaslar vardı.
<laughs> Gel lan.
Dün Neslihan ablam gibi. Bugün de siz şimdiyle nasıl gidiyor ekmek dedi.
<laughs>
Gayrı sana da nasıl gidiyor.
Gençler de şöyle oyun oynuyorlar. Kenarlara düzüldüler. Yükselim de orada. Serkan enişteciğim de burada.
Merhaba dostlar, selamünaleyküm.
Gelin arkadaşlar çay içelim. İkişer ikişer çay demledim. Güğümlerimize soracaksanız bugün pazar ya, çocukları <laughs> banyo yaptıracağım.
Evet.
Köyde hayat bu. Sıcak su yok. Ondan sonra elektrikli şeyimiz de yok, şofbenimiz. Güğüme doldurursak çocuklarımı yıkar.
Ben dahtırdım abla bu hafta, çok şükür kurtuldum.
Darısı bize inşallah.
İnşallah çok güzel oluyor. Kar da yağsa, buz da olsa su sıcak oluyor. İneklere, şeylere, biciklerini yıkarken güzel oluyor.
Ne güzel sevindim. Aynı kendime takılmış gibi sevindim vallahi.
Vallahi acayip oldu. Sana da tavsiye ederim.
Çünkü size üzülüyordum.
Nail kardeşim söyledi.
İçme lan.
Ben de uyguladım.
Ha.
Eniştem İzmir'de de onu kullanıyormuş.
Şiddete tavsiye ederim.
Ya.
Aynen.
Burada da kullanıyorum. Bir de acayip ondan dahtır yazında güneş enerjini kullan dedi. Yaptık. Pişman değiliz çok şükür.
Ne la?
Yazın çek fişi kapat vanayı.
Değil mi? Böyle yaptık. Yazında güneş enerjisi kullanacağız.
Gelmiş jelibonlu.
Yine ne
Ne kız?
Jelibon yapışmış sana.
yapıştırdın jelibonu? Ömer'e yedirmeye aldıydım.
O da kola da.
O da o şeyle kuyruğu o şey oldu.
Kola. <laughs>
Ömer o senin jelibonunu da hala niye yutmadı?
Yiyemez ki.
Cansu, Dermuş çay için bak yeni demledim.
Ben içmem abla, bir de bunu içtim çatlayacağım.
Soda içiyoruz.
Eline sağlık.
Arkadaşlar şöyle pastalar, kurabiyeler vardı. Ablam yapmış. Kendi kanalında görebilirsiniz ablam gelin.
Evet.
Cansu da yapmışmış ama getirmeyi unutmuş. Onu da yarın yiyecek inşallah.
Sen onu yarın özel Nail işleme gidir.
<laughs>
Hasan bir de bir konuya değinmek istiyorum.
Bize ayrı yap.
Bize çok yorum geliyor.
Yarın davar gününe gelin. Davar gününe gelen herkes yiyecek arkadaşlar.
Aynı içeriği
Bir tek.
Yarın siz de Cansu.
çekmeyin diye geliyor ya.
Evet.
Tamam gelin.
Mesela her an, her sohbet farklı
Yarın davar gününe de gelin ama sabahtan.
Tamam.
olduğu için değerlendiriyoruz.
Evet.
Sevenlerimizle her anımızı paylaşmış
Tamam.
Boynun ağrımasın diye böyle döndüm.
oluyoruz. Evet.
Arkadaşlar bakın ablam da çekti ama mesela ablam pastasını çekmiş, bizi gelirken çekti, sohbet farklı.
Araba bütün adamın
Aynı değil yani, bizi seven her türlü izliyor sohbetimizi
Evet.
Aynen.
şeyimizi. Hani biz her birimiz başka ülkeye veya şehire gidemeyiz başka video.
Aynen öyle.
Hepimiz aynı köyde yaşıyor.
Yine bu değil ya.
Günü birlik birbirimize gidip geliyor.
Bir de
İlla ki beraber videolarımız oluyor yani.
bak ortam farklı, ortam aynı olabilir ama sohbet farklı.
İzlemiyor.
Ondan sonra diyalog farklı.
Mesela biraz sonra başka bir sohbet yapacağız. Onu da ben çekeceğim mesela.
Evet.
Yani. <laughs> Arkadaşlar eniştem de kendine hemen içeri çıkardı, görüyorsunuz. <laughs>
Ya tepe kamerasıyla gidiyoruz devam ediyoruz.
Birimiz yemeği çekersek birimiz çay çekiyoruz. Birimiz çay çekersek birimiz kahve çekiyoruz.
Ben bir takacağım.
Sohbeti değil mi?
Nereye
Aynen.
Evet.
gidiyor çeksin. Ey akım.
Öyle.
O neden çalışmıyor?
Şöyle kanka.
<laughs>
Serkan diyor, Serkan.
Kapatmışsın kardeşim ya.
Sanki asker arkadaşımız böyle.
Sanki sınıf arkadaşı.
Basma basma.
Serkan diyor.
Serkan bu neden çalışmıyor diyor.
Serkan Serkan diyor.
Bir sefer basacağım.
Yüksüş. Yüksüş bura bak oğlum.
Çekmiyor.
Bir el salla.
Seni İzmir'e götürürüm, ben
Anne.
<laughs> Elini sallayamam ben lütfen.
korkarım orada senden diyor orada ben.
Aman gel.
Yüksel.
Annem yok diyor.
Kendin git, o senden durmaz.
Yüksel.
Yok can götürmez, durmaz.
Yüksel. Babaannenle git.
Annem de İzmir'e gidecek arkadaşlar.
Adam aynı odanın içinde
He.
Bu hafta inşallah Murat eniştemden gezip
yatmıyor senden. Ben annem olmayınca korkarım.
Murat'ımla he.
gelecek.
Gezip
Git hala.
Yerim seni. Hadi işlerim.
gelecek.
İnek inşallah buzalar anne o zamana.
İşlerim.
Sen
Azıcık ineğin buzalarsa ağaç
Orada.
annem giderse saat kuracağım baba.
koyacağım. Azıcık süt alacağım.
Yarım saate ya da bir saate bir kuracağım.
Gözlüğümü almaya çalışıyorum.
İneğe bakıp bakıp yatacağım kalan.
O zaman bana İzmir'e gitme yolu göründü.
Niye bizim orada yatın?
Orada yatacağım işte, orada yatacağım.
Orada yatın hep beraber.
Televizyona kurarım.
He.
Kalktıkça bakarım. Cansu bakar.
He,
Almadım ne diyor bak.
Serkan Bacık ne diyor?
annem olmayınca yatar.
Cansu annem gidince o öbür odaya gidelim.
Ha?
Orada televizyonu açarız bakarız.
Bana İzmir'e gitme yol göründü diyor.
Ha.
He.
Ne canım?
200 senin bilet paran, 200 de Murat'ın 400.
Ha sen mi gideceksin?
400'de <laughs> ben koydum arabaya, bizi İzmir'e götürdü getirdi.
Geri gelin beraber ne mi?
Gelirken de 200 vereceğim ama.
Ha 200 lira.
Abo sen
200 de babam verecek orada, 400 olacak.
Ha 100 lira 200 lira değil mi?
ama işte biz 100 lira
Gidiş geliş gidiş gelişi sayıyor.
100 değil,
100
Ha geliş gidiş
160 lira bilet.
babama 120'ye mi kaç aldık?
mi?
Şimdi 160'a gelmiş Murat.
Allah Allah.
He he çıkmış. Biz Ayhan'ı 100'e saldıydık.
Hasan mazota zam
150 160'a
Ben de
geldi.
gelmiş eniştem.
babamı 120'ye mi?
Babam gider 5 sefer mazota zam geldi Hasan.
Geç
Esnaf vallahi
Serkan.
Mazot kaç liraydı?
ona da o.
Aksaray'a oraya da zam gelmiş.
Allah'ım gidişatını
Esas mı?
12 lira
sonumuzu hayır
Nerede?
olmuş.
getirsin.
12 lira olmuş ha.
Gelirken de 300 lira, 200 lira verin.
Anne sen şimdi bir giderken ya para önemli, ben şaka inadı da diyorum da.
Dur sizi vallahi esnaf sanarlar izleyicilerimiz.
Yani. Araba gittikten sonra ne olur da.
Ben de paketle götürürüm diye 2 ay.
Annem pazarlık yapmayı pek sever arkadaşlar.
Ya, o zaman sen 200 vereceksin.
Perdeci böyle bohçacı gelmiş bizim mahalleye.
Arabaya yükü çok koydun fazla yakar.
Perde satın alacağımış. O zaman kaç sene olmuş?
Arkadaşım ben yaparım sana. Dur sen basma oralara.
50 TL'ye satım dermiş bohçacı abla.
Bilemem sen.
Babam da 40 olsun demiş. Annem de demiş ki di yüksel 50 versin, 50'ye versin işte demiş.
Daha fazladırmış, 60'tırmış o.
He,
60 diyorum canım. Şey, 30 dediyse 40 demiş. Bu daha fazla.
İndiriyorum zannediyorum bilmediği için.
60 lira indireyim belledim. Bilemedim.
Daha fazlasını demiş.
Ha bitti anne.
Sen...
Ablam diyorsun dedi o da.
Bohçacı abla da demiş ki bak ablan dedi olsun, abla nasıl
Var. Var.
Bir şey diyor.
diyor demiş.
Yine de gittim.
Oturuyor bazen.
Baban gelirse
Annem okula gitmediği için annem arkadaşlar bazen
Değil mi? Bu da yapmaz herhalde bazen.
Baban gene 2 milyar demiş, ben vardım 500 olsun. Hadi dedim Ömer'im.
Ham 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 ham.
Ay şimdi barnaklarını yiyorum ben senin barnaklarını.
Ham ham ham.
Bekle, dur yüksel.
Beni öldüreceğiz Hasan'la babam çıkınca.
Aslan benim.
Kıymetlik 500'e verilir mi?
bu da fazla belli olmuş o para.
Annem her zaman öyle arkadaşlar. Hasan
Elime yine girdi.
Dur kanka bekle.
müzisyenliğe ilk başladığında böyle maddi durumu kötü olan kişiler geldi mi bizim köyden hem tanıdık oldu mu annem herkese ayrı bir vicdanlı.
Bak. Şuraya bakacağım kanka. Bak dur. Şöyle götürüyor mesela. Şöyle diyelim.
Ya
Hasan'ım yok yazık
Bilmiyorum canım.
Sen bekle
Hasan'ım
indirdirdi, ıcık daha
tamam mı?
Hasan'ım.
iyi bir yönden iyi diyor arkadaşlar da bir yönden de beni hiç gitmiyordu.
indirdirdi.
Aman anne dedim sen bir daha düğün işine karışma bana bıraktın beni ayarlayayım dedim ya da kalan önce.
Piyasan var ya Hasan senin de ona göre yani
Ha?
Ya dokunma
piyasan olduğu için.
Yani piyasa şimdi birine bir şey çaldığında birine de
güzel dokunma.
Yani.
farklı çaldığında o zaman iyi bir şey olmuyor. Niye ona öyle gittin de bana böyle geldin
Tabii gidip soruyorlar he.
Konuşacaksın sen gayrı.
oluyor, o da iyi olmuyor.
Ağzı laf dolu bir konuş.
Bir de şunun konuşmasını dinle
Sabit güzel oluyor.
Ya sen niye konuşmuyorsun kardeş?
babası.
Konuş dünyanın bir iyisidir ağızdan öğrettir konuşacak gibi.
Bak bak.
İşleyen göster Hasan hadi.
Ömer. Ana.
<laughs>
Göster düşün göster.
Ayaz da çirkinleşirdi böyle le.
Ömer'e baka baka bizden
Çirkinleştirir hele
He.
gülüyor. Bak hele.
gülerdi o da.
<laughs> Bakalım.
Çirkinleş, çirkinleş alam. Çirkin o çirkin. Gül çirkin, çirkin.
Ano çirkin ya bakalım. Anne diyor oğlum. Baba de babam.
Anne diyecek, hala diyecek.
Ben sabaha kadar kulağına fısıldıyorum.
Aa, baba diyor oğlum.
Haberin var mı senin?
Baba, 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 baba.
<laughs> Bunlar akşama kadar baba fısıldıyor, ben de anne.
Bak gördün mü?
Evet.
Seni gördün mü? Bak anne diyor, babayı bırak
<laughs>
Baba demeyi bırak diyor, anne dedi.
diyor.
Alçak ya.
Ne diyor Ömer'im diyor.
O da yani sadece benim babam olsun diyor. Başkası demesin ona diyor yani.
Onu geçeceksin, bağlamaya geçme.
Yüksel abiye dede
<laughs>
Annemi dinliyorlar ne diyormuş Yüksel'im?
Dünya ne diyor oğlum? Ömer'im diyor. Yüksel babaya dede dede diyor aslanım ben ne sandım diyor. Dedi baba diyor.
<laughs>
Allah. Nail işte
Öyle mi sen?
Cam derler.
sesin soluğun çıkmıyor hayırdır?
Şurada konuşuyorsun. Ne diyeyim ben biliyorsun.
Anlat bir ya.
Sen anlatmayınca tadı gelmez bu YouTube'un.
Bir Hasan'a Hakan'ım dedi.
Bana kamera tutmuyor ya.
Bir an.
Böyle gel bir yaklaş bir.
Bir Hakan'ım da
Hasan Bey ne lan?
Hasan Bey, bana ortağım bana kamera tutmuyor ki.
Ortağım değil lan. Hasan Bey ne lan? Evet.
Ortağım tıraş olduk diyorsun, kendine geldin abi. Bir de kendin göstersene.
Değil mi? Arkadaşlar eniştem bizi parlattı vallahi. Yükseli, beni, ondan
Artık gidelim.
Kendini.
sonra Ayaz'ı iyi oldu.
Sodayı bir şey gitmiş ya
Şöyle bir göster lan Ali beni lan.
Yarın da Ali tıraş olacak.
Arkadaşlar şöyle saç sakalı parlattı eniştem sağ olsun.
Soğudun sen maaşını isteyeceğim ne? Var mı?
Saçları biraz dökülüyor ama
Afiyet olsun.
Şu karizmaya
Afiyet.
ektireceğiz inşallah.
cilve maşallah.
Yok abi önümüzü şeyde antibiyotik içemiyorsun ya.
<laughs> Şaka bir taraf arkadaşlar bugün de tıraşı oldu.
Badem suyu, soğan suyu.
Aynen. İyi oldu anne.
Değil mi? Saç sakal girince biraz adam şey diyor. Çoğu benimkini biraz fazla bırakmış ama ben öyle mi?
Benim bıyıklar ağzıma giriyordu.
Aynı eskiden aynı paket.
Benimki de bayağı olduydu.
Soğan da ben nasıl yiyorum bir dedim ya.
Durum böyle dostlar. Videomuz dolu dolu devam ediyor. Durmak yok.
Yola devam.
Allah'ın izniyle.
Hasıtı baba.
Bak çıkın anne o.
Dur.
Yapma
Halle yavaş, acıma gevrek. Değerli dostlar şimdi kalkmadan önce saatimiz de bayağı geçiyor.
Anne.
Kahveyi yapmışlar gelmişler.
Evet.
Şöyle.
Bu kimin ya bu?
Nail Usta da afiyetle içiyor.
Orada şey var ablamın. Kaç atıyor şeker?
Yarasın babam.
Şeker atmıyorum ben.
Abi.
Ha al.
Nusret ablan Varırım, Kezban'ın oraya varırım komşularıma gezerim yani.
<laughs>
Anne sen yarın Çayangir'e gitmekten.
Yok lan gidiyorum
Son gün
Bana da öyle geliyor.
baba.
Çayangir'i.
Yola çaymaz'a gidecekler.
Vallahi çay mı?
Anneme en iyisi senet imzalasın.
100 senedir annemizin de gitmiyor.
İlkay ablam kusarım bu keskin dedi. Geçen
Yüksel olmazsa gitmesin de Yüksel'le geleceğim diyor.
Ta geçen sene biz gelmeden önce geliyordun sen.
Ömer nerede?
Gidiyorum gidiyorum.
Gidecek gidecek. Baksana.
Gidiyorum gidiyorum diyor.
Ondan dolayı yorgunum dorgunum diyor.
Niye geldim abi? Geldiğine Yüksel'im getirdik onlar da.
Cansu şeker buradaymış.
Eskiden yok artık.
Yana döne aradığımız şekeri bulduk arkadaşlar.
Ben mi? Yok la yapmam daha.
Anne babama ne diyeceğim? Sen gelmedin ben mi geldim diyeceğim.
Ne diye çıktın diyeceğim, deli diyeceğim, ben geldim buraya diyeceğim.
<laughs> Müge'ye çıkarsan gelirim diyor arkadaşlar. Müge'ye çıkmamak için annem İzmir'e gidiyor şimdi.
Orada derim seyircilerime.
Orada yine kabul etmezse bu sefer Müge'ye gidelim.
Annemin şeyi deyişini çok seviyorum izleyicilerimize.
<laughs>
Seyircilerimiz.
Seyircilerim deyişini annemin.
Annem doğal ya. Kendine özgü şeysi var. Özenti değil yani. Bir şey de çıkmıyor.
Çok güzel.
Herkesin kendine has bir var.
Annemin sevenleri has ve öz.
Babana Derman'da İlkayların kapıdan da beni tepeden öyle inerken derim.
Ben ölüyorum.
Aban Müge'ye gitmedim, buraya geldim İlkayların orada.
Ha, gördün mü?
Derman bacım orada olsaydı biz de giderdik.
Bana bir de kavuşma anı var. Kavuşma anı diye rahme çeksin bari.
E kanka.
Bir hafta sonra göreceksiniz arkadaşlar. Bu arkadaşlar.
Şey vardı ya önceden kalp göz öyle perdeler açılıyor.
Oğlum açalım ya. Arabana bakmıyor mu?
Perde
Ben de bunlara müzik yapayım o zaman burada.
Pek seviyordum.
Oraya varınca seyirdim oraya varınca. Dermanın kahvesi.
Bu da müziğiydi.
Evet.
Babamın annem göbeği de şişmez, karışmaz. Babamın göbeği yana gibi olmuş.
Babam çok kilo almış arkadaşlar. Gerçek oradan İzmir yaramış.
Kilo alma lan orada yatan olurum
Yararım.
Akşam dedim ki babam dedi, baba dedim annem senin göbeğine
yarın.
E oğlum.
sevmez, zayıflayacak dedim. Vallahi gülüyor.
Ne halam ne istiyorsun?
He ya, iyiydi ya.
Çıkayım mı buradan?
Öyle diyor, İlkay şiş deyince şiş. O da diyor babam diyor etlendim şiş değil diyor. <laughs>
<laughs> Yüzlerinden dolma mı? Görmüyorum dolmuş iyice.
Anne onlara film çevirtmiş film.
Bir şey istiyor.
Bunlar da burada aşk yaşıyorlar arkadaşlar.
Biz buradayız.
Elmas, şuranın da bir kızım, şuran ne ya?
Dur bir koyun bakalım ne yapacak Hasan.
Vallahi o da mı şey yiyor? Vallahi kocaman da.
Bismillahirrahmanirrahim.
İkininki de ben
Ben de hep oraya şey derim Elmas.
Atlanın böyle her tarafına jelibon, mandal.
İyilik.
Yapmış valla.
Bak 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 nasıl gayret ediyor.
La Elmas.
Kendine aman diyeyim bacım aslı.
Ev hanımı olması böyle bir şey değil mi işte?
Evet.
Bak bak geldi arkadaş geldi geldi.
Kendine asılı koma da o kıstırmalarından.
Geliyor vallahi geliyor.
Üstümde geliyor hem de.
Olabilir her an her şeyi.
<laughs>
Elmas'ın hayatı durmak yok böyle yola devam.
Değil mi?
Hadi bir yürüyelim hadi.
Ömercik geliyor vallahi sürmüş yerler.
Yalan o şeker tabağına geldi.
Ömer al. Al halam. Ömüş.
Aslansın oğlum.
Al Ömüş.
Sarı Ömer'im yürü.
Bak bir bak bak.
Ona söyledim de biliyor da.
Değil mi? Şarkısını biliyor.
Evet.
Sarı balım yürü. Yürü. Sarı kuzum yürü.
<laughs> Vallahi onlar diyor atımıza.
Uçuyor uçuyor.
Bir yürüsen var ya gözlerin hem yanıyor şişeye.
He vallahi kahve.
Vallahi bir yürüsen Ömer sen tutamazlık da.
Bugün de şey, gibi.
Hasan akşam Ömer görürsün ne diyor orada bir şey mi dikiliyor diyor.
Nerede?
Akşam dişçiydi.
Şeyde bir uyanmış da kalk kız dikiliyordu <laughs> diyordu da onu diyor.
Ha. Bu semez bilmiyorum da. Kalkıyor ayakta duruyor.
Dur semesi.
Akşam adam bir de diyordu sen değil misin? O sen değil misin diyor.
Ben miyim?
Değil mi?
O zaman
Akşam bana diyordun sen değil misin burada yatan diye.
Ana.
sen kendin
Herkes sen ne diyorsun Ali Usta?
Yattım uyuyorum
Ben de benim diyorum ondan sonra.
Yorgunluktan. Ali mi diyor?
Sen değil misin burada yatan?
Ali de kalmış çekirden köşeleri arıyor.
Ana.
Sen de ağlıyordun.
Ali dedim ne arıyorsun annem dedim. Bir ses geldi de burada bir şey var sandım dedi.
Valla.
<laughs> Allah Allah.
Akşam ağlıyordum.
Evet, sen ağlıyordun vallahi.
Ama nasıl oldu?
Adamlar ağladı.
Uyanmışsın haberim yok.
Hem de pek içilişim.
Kalkmışsın nasıl gittiysen gitmişsin
Akşam pek
Ben de dün akşam
köşeye. Ondan sonra annem Ali'yi ne arıyorsun dedi.
Arıyor. Telefon
Bir uyandım
Bunu mu açıyor?
arıyor dedi.
ayaktayım. Şok oldum ama. Ondan sonra
Ama buna da sürüyor şu kumandalı.
Ya şey değişik, çok değişik Hasan dayı.
bir şey yok burada bir şey görür gibi oldum. Yattım ondan sonra yine.
Geçen ayağı bir dikilmiş
Şey koydu diyor.
He,
Yanında
yatakta, ben de bunu doğuruyorum.
yüksel.
duruyor gibi geliyor.
Kumandalı bu bak.
Ayağını dürtüklüyorum, ne örüyorsun
Benzin
Öyle oldu işte
değil.
He.
Mesela.
şey.
Nerede diyor, bir şeyler diyor.
Korkmuş diye daha oldu diyor.
Otur gayrı dedim.
İçime şey geliyor diyor.
Depeleyecek ama bizi.
He.
Oturmasa yine desecek.
Daha o hiçbir şey.
Yatağın üstünde ayağa kalmışsın da.
Demek ki Ali de sana çekmiş Hasan.
<laughs> Allah Allah.
İşte o da öyle.
Kur'an çarpsın ki yatakta debeleniyor, kalkmış.
Onunla diyor.
Bir kere de yatıyordum.
Öyle geliyor diyor.
Uyanmışsın. Babamın yanına bir gittim. Orayı hatırlıyorum bıcık. Ama babama ses etmedim uyanır diye.
He?
Korktum geri gittim annemin
O eve yattım
Ne alayım?
yanına.
geliyor
Ondan sonra
O da pek
Hasan.
annemle
Uçak.
başka öteye yatıyor.
konuştuk. Ondan sonra uyandım. Ondan
Kumandalı uçak
Kaynanam ya, anamın
sonra da gittim
alayım.
yanında.
yattım.
Herkesin
Uyur gezer Ali.
Şey diyormuşsun.
Hasan Ettin alsın bunu.
olabiliyor ya öyle şeyler.
Koyunlara köpek saldırıyor koş diyormuşsun.
Uyurum değişik zaten.
He?
He öyle diyor.
Ha.
Parası mı yok? Sen de mi öğrendin?
Sonra kendime gelince bir düşündüm.
Ben evde bir tane uyumuş biraz.
Ağlımı açık bıraktım ki. Ne oldu ki? Orada ben de
Baba nasıl diyor bunun parası yok diye.
Doğrusu önce laptopu nasıl alacaksın? Laptop 8
Laptop değil mi o? Helikopter istiyormuş uçağın kumandalı.
Vallahi kahve çok güzel olmuş
Cansu kahve soğuyor.
kumandalı helikopter mi istiyorsun?
bacım.
He.
Afiyet olsun.
Çocuk biliyor durumumuzu biz.
Aynen.
İnek alıyor, tane alıyor.
Kahvemi içmeden gidecekmiş arkadaşlar bunlar. Gelme gelin da gitmek de mi orada? Saat 8'de geliyorsunuz, 9'da gidiyorsunuz.
Doğru bak hele saat 11'e geliyor.
Zaten 8.30'da geldi.
İşimiz var ama bacım sabah erken kalkıyor.
Bir iki saat dayanamıyorsun da.
Bacı sofrayı kapadın mı?
Keşke sabahın inek tane koyunumuz olmasa yatınca 11'e kadar yatabilsek de sabahtır otursak.
Serkan Hoca uyuyacak sabahına.
Ya sen niye?
Orada evlenmişler.
Eniştem diyor ki sizin hayatınıza ümreniyorum diyor.
Kömürümüz hiç yanmıyor Elmas.
He?
Kömürümüz hiç yanmıyor.
Yine.
Aynı aynı.
Vallahi.
Bu sene hiç
Nasıl yanmıyor ya?
Yaktı doldurdu, yaktı.
şansımız yok.
Ama Ali getirdi akşam nasıl yandı?
Ağaç getirdi doldurdu, avrat yaktı.
Çok
O değil ki
Yine geçti, yok.
yanarsa, çok yanarsa.
ama başka bu yaktın dedim ya sana sabah.
Yok ki o da yanmıyor.
Ama bacım Ali getirdi sizden
Şeyi buldum.
Elmasların kömürünün aynısı.
Sen geçen.
Vallahi yaş oğlum yaş yaş. Buz donmuş.
Enişte bizimki buz tutuyor, sizinki de öyle mi?
Ne?
He he.
Buz donmuş.
Sabah depitleye depitleye açıyorum.
Donuyor donuyor.
O özel az gitsin ya sizin.
Islanmış o zaman ıslanmış.
Yıkamışlar yıkamışlar.
Islatmışlar iyi kilo diyorsun diye adam böyle.
O ıslanmış.
Aynı hamur ne yoğuruyor gibi aynı.
Şaban sus hortumu nasıl orada?
Bizden benim sorunum yok.
Ağzını alıyorum diyor ya.
Ben hatta ilk şey ne dedim Cansu bir şey dedim
Can terlikleri alacak.
Bir daha ben yazın alacağım.
ya bozulmuş demedim mi don bir şey
Temmuz'da alacağım kömürü.
Ben de öyle diyorum Nail'im.
dedim ya ne dedim?
Neye kömür?
Geliyor geliyor.
Kömüre üşütmüş mü dedim ya.
Ben sizden 2 ay önce aldım bunu.
He.
Değil mi?
Kömür üşütmüş dedim.
Ben şeyden de bunları
Yazın enişte sen alıkana
Açar
aldım.
bana telefon aç, ben
gelecek bakalım
Ben 2 ay önce
de alacağım söz.
kardeşim.
Vallahi yazın alacağım ben.
aldıydım bunları.
Ne gerek var ya, al kömürünü koy, nasıl alacağım?
8. ayda ya da 7. ayda ya da 6. ayda alalım koyalım.
Hiç olmazsa kurusun içeride tertemiz eşya.
Bir ara ben öyle ettim, öyle iyi oldu.
Bak hele bir de torbayla alıyor zaten.
Sen öyle alalım.
Hani açık olsa da nereye koyacağım diye düşünse. Zaten
He koyarız ha.
Aynen.
torbayla.
Aynen.
Nail 3 çeşit vardı biz ikinci çeşidi aldık değil mi? Demek ki en iyi üçüncü çeşit yanıyor.
Hoppa. Öyle yapınca korkuyor herhalde.
Hı.
Hoppa he sevmem.
Ne?
Ben burada daha hiçbir şey anlayamadım. Ben daha burada sistemi çözemedim.
Başta seviyordu artık şey etmiyor.
Vallahi koyun şeysi değişik sistemi.
Ömür. Şimdi bakın böyle gamzeli.
Biz orada o aldığımız torbadan
Bir bakın.
Allah'ım.
aldık. Cayır cayır yanardı.
Al.
Ben de bir seviniyorum bu ikinci gelen orada aldığımızdan diye.
Dermanım yaş yaş.
Islatmışlar.
Normalde böyle olur renk torbası ama bilmiyorum.
Ondan
Çok iyi yanardı.
Islak ya belki de ondan da olabilir.
Zaten ıslanmışmış ya donmuş bir Ben gelince dedim ki bunlar kömür üşütmüş dedim.
He.
Annenin dolmuş dedim.
Belki de şiittiler, unuttularsa da ya da belki de kilosu ağır gelsin diye öyle
Ama Hasan o tartmıyor ki zaten. O öyle geliyor torba hesabı satıyor.
40 torbası biliyor.
40 torba.
Belki de o alırken şeydi oradan
Ha, oradan ıslattılarsa bilemem fabrikada.
oradan ıslatmış, öyle de atmışlardır.
Olabilir.
Bu ne boyuna kim ne yaptı?
Bilmiyorum yani annemin
Bir torba vardır, başka da hiçbir şey yok.
Ya
annemin ıslaktır onun için diyorum.
Nail'in çamur yapan öyleydi, ana öyle sıktı
anne yağmurda kalıp da ıslanabilir.
Ama nerede yağmur yağdı?
Vallahi bu sefer ben almadım. Bu sefer kömürü Hasan aldı.
Geldiği yerden başka
Birinci ben almıştım.
Ha olabilir.
nereden gelmiş?
İade ettim.
Burada yok ya.
Baba bunu ne diyelim? İbocan'a diyelim bunu.
He.
Ha.
Yanmazsa kahrınızı bana yapın. Bunu bize o aldırdı.
Babam.
He?
Hiç haberi yok babamın.
Haberi yok mu?
Ana?
O aldırdı vallahi.
Enişten mi yoksa enişten?
Niye hiç demediyse baştan belli bak. Eniştem suçludur.
Yo.
Yo yo.
Fatma Gül'ün suçu ne?
O
Vallahi inadıma diyor.
Gıcıktan yil kalksa toz kalksa bana konduruyor cihazı da getirip bunu.
esas İbocan dedi kız.
Benim haberim bile yok bunları kimden aldı bilmiyorum.
Hayır.
Ama bir ara sen diyordun ya Nail şey eniştemin dediği yerden
Hala Serkan dedim benim aldığım yerden alın dedi.
Ben
alın diye.
Serkan orayı önerince oradan almışlar.
de iyi olmuş dedi.
Cansu.
Yok mu? İnadıma diyorum.
Babacığım.
Vallahi inadıma diyor.
<laughs>
İbocan gidin oradan.
Babamın dediğini bilmiyordum ben.
Gidin oradan alın dedi.
Hani Nail eniştem kefildi?
Yanmazsa İbo'nun evine götürün işte.
Vallahi. Babam dedi vallahi.
Nail'in aldığı öteye yanıyor.
Bunu öbürünü bu bulduydu. Bunu da İbocan buldu.
<laughs> O zaman Hasan traktöre yükle.
Demek ki ona kuru denk gelmiş bize yaş.
Vallahi.
Kayınbabana oraya götür.
Yaş yaş.
Şu kömürünü al ne diyorsa parayı verdi.
Böyle bir sıktır hemen gelsin yak.
<laughs> Yanmıyor.
Doğru. O da yakamaz.
Vallahi.
Olsun ya bu sene de öyle yakan bağırım.
Hayır he ya çok odun koyduk mu yanıyor.
Kermemiz var, odunumuz var.
Yaz geldi ne kaldı?
Kerme doldurduk.
He.
He.
Vallahi Nail işte kermeyi diyor da o gün ben kermeyi çok iyi doldurdum.
Kerme ondan iyi.
Siz var ya iyi doldurmamışsınız.
Sabahına Cansu sen kerme doldur geldim kerme vallahi. Ben
Siz tozunu toprağını hep katmışsınız.
Kerme dolduruyor.
Ben öyle etmedim. İlkin yüzünden irilerini pişirdim. Sonra bir kıtım ufak, en son ufağını da ekmek etmek için.
Biz her şeyi pişirdik he.
Ama yanıyor yavrum niye yanmaz?
O da iyi yanmıyor.
Benimki yanıyor.
Abla ben de nasıl severim biliyor musun? Ufak ufak olacak şey
Ayhan sen niye
He.
torbayla doldururum.
böyle bir hoş diyorsun ya?
Ben
Yerim.
Ben de öyle dolduruyorum.
öyle
Ben de öyle
Öyle işte.
he.
dolduruyorum.
Ha?
Hiç yanıyor.
Hastalandım ben.
Ben de öyle.
Benimki öyle.
Hastalandın mı? İyisin ama. <laughs> Allah Allah.
Harry Potter o.
İnsan.
Sadiye testi yiyormuş.
<laughs>
Harry Potter'a benziyor.
Biliyorum suçumu.
İki motor zurnadan var bilmem Sadiye'nin testi.
Babasını özlemiş Ayhan da.
Ne istesem var.
Yo şey Gülerce motorla gitmiş Hasan bu soğukta kardeşim o.
İpuç sana ne dediydi?
Değil mi ha?
İbrahim buna ne dedi?
Ağzında atkı yok, iyice kocuğunu giymemiş.
He.
Şu kot ceketini.
Hemen buraya yırtık elektrikli de giderken üşüm dedi. Ya bu da ta Gülağaç'a gitmiş böyle.
Tırtılı çek tırtılı.
O soğukta.
Ha.
Biliyor.
Akıllı bilmiyor.
Tırtıl tırtıl. Ne bir sonra gidiyor bak hele.
Daha var ya şimdi sen götürüyor.
Lan Ömer.
Kahve yok değil mi onun içinde?
Psst, ne ördün lan?
Serkan'ımı açtım. Bu da askerlik arkadaşı.
Açtın mı kanka? Aferin sana.
Serkan var şimdi.
Askere ikimiz gittik değil mi Yüksel? Değil mi?
Fişe mi gidiyorum fişe?
İkimiz gittik geldik.
Ali kahve açtım çocuğun üstüne de gelir Ali eline.
İçtim içtim.
Nail sağlık durumu karayacak diyor.
Kimin gözlüymüş gideceğine?
Ne çıkışırsanız ilk
<laughs>
Aman anne ne yapacaksın çıktığımı.
Niye?
Oraya gitsek 5-6 olur yine de.
Meteoroloji uzmanı Nail Uygun.
Yarın ne iş göreceksiniz abla?
Ömer, Ömer.
İş yarın
<laughs> Suçluyu bulduk Ömer.
Plan kurmadınız mı?
Zavar ödeyecekler diye.
Ben diyorum azıcık hamur yoğurum da şey bazlama yapın diyorum.
Cansu kahvaltısına ne içiyor aman iyi koy.
Onu ben alacağım oradan.
Çöreğe katkısı olsun.
Ha?
Şöyle bez mi kaldı ki hemen?
Derviş sobanın üstünü ha şeyle çabuduna sil.
Yok yok, bizim şeyi götürüyor sacı.
Yüksele. Al tamam şunu da şunun yanına koy.
İşli sacımız var ya.
Elektrikli saç. Bizim
Ondan mı?
3 tane oluyor şeker, üç tane.
de var.
Kahvenin tadını aşağı gelince buldum. Karıştırmadan işimiz.
Onun üstüne itip koy kızım.
Bir daha yapalım, su var.
Yo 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 yeter. Terledik. Yavaş yavaş gideceğiz. Nail Usta da kaçalım diyor.
Bunlar yavaş.
Şebedeciyse ne olur öyle?
<laughs>
Getir bir şey tak.
Kapanışımızı
Kapanışımız yarın kalın arkadaşlar.
Benim tava var ya, ondan iki tane alıyor.
Yarın görüşürüz yarın
Onu da yapı yapın diyor.
Yapacağım o iyi işte.
inşallah.
İnşallah.
O da elektrik.
Normal tava.
Hadi görüşürüz.
O iyi kız, o iyi bizimki.
Bay bay.
Şöyle buzdolabının üstünde var ya şu kadar.
Evet değerli dostlar, yeni bir günün akşamına daha geldik. Bugün de yine durmadık, çalıştık, çabaladık. Nail kardeşimden gittik. Sabah Cansu'yla ineklerimizi sağdık, şey yaptık. Oradan sonra da gittik, arpamız vardı. Onu çektirdik Nail işlemin kanalında da görebilirsiniz. Ardından saman basmış Cansu, onlar geldik çektik. Tatlımızı yedik dedik. Ondan sonra Kulaş'ta güzel bir yemek yedik Nail kardeşimden. Ondan sonra tekrar ineklerimizin yanına geldik şöyle. Sağıyoruz. Cansu'yla beraber.
Aynen.
Ak kızı Cansu sağıyor. Burada da sarı kız var.
Şu an ikisini de sen baktın ama
He, ikisini de ben taktım, oturuyor. Birazdan ben hemen buzaya süt götüreceğim arkadaşlar.
makinemiz biraz arızalı oldu.
Soğutmada. Ardından öbür can kız da Cansu sağacak. Ben buzaların karnını doyuracağım. Yem saman vereceğim.
Onu daha bilemem ki yine giderse
Yonca vereceğim. Artık güzel. Makinenin sesi bile değişmiş. Sağım olarak şey olarak sıkıntı oluyor arkadaşlar. Yani bize iyi olmuyor. Hayvanların keyfi neşesi yerinde ama seneye inşallah da ineklere kapalı besi olarak yapacağım. Kapı yapacağım, buradan açacağız. Saman koymayacağız seneye. Burada girip çıksınlar diyorum. Üşüdüklerinde şey yaptıklarında burada dursunlar diyorum. Şu buzağların olduğu yerde de havut var. Orada da yemini vereceğiz yani süt yemini. Normal yemini yine burada yiyecekler. Süt yemini orada yiyecek. Orada sağacağız artık. Seneye sağmaneyi oraya yapacağım. Burada çünkü makineye yarım saat bir saat ayırdık. Makinenin de aynı sesini bir göreceksiniz arkadaşlar. Aynı traktör çalışıyor gibi çalışıyordu. Şimdi biraz iyi oldu.
patlayacak sandım.
Çok kötü sesi vardı. Ayarı çıkmıyor. Donmuş. Yani hayvanlar burada yiyecekler arkadaşlar. Şu içeri kapalı alanda kalacaklar. Yani neredeyse isterse burada kalsın, ister kapalı yerde kalsın. Bu yıl böyle şey yaptık.
Oralarda bir kamera yapan içeriye dışarıya.
He, oraları da yaparım. Güzel bir şeyler olacak inşallah arkadaşlar seneye. Bu sene böyle geçti. Geçiyor yani. Durum böyle dostlar. Bugünümüz de böyle olsun.
Aynen.
Hepinizin gecesi güzel olsun. İyi akşamlar diliyorum.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Dostça kalın. Şöyle göstereyim size. Hasan Otuk'un kanalında kalın. Eyo. Haydi bakalım.
Hoşça kalın.